Küçüklükten beri aklımızda yer edinen, bir şekilde duyduğumuz ve doğru kabul ettiğimiz yanlışlar. Çin Seddi aydan görülebilir. Ay üzerindeyseniz pek çok şey görebilirsiniz ama Çin Seddi bunlardan biri değildir. 1938 tarihli Second Book of Marvels isimli kitabında Richard Halliburton Çin Seddi'nin aydan görülebilen insan yapımı olan tek şey olduğunu iddia etti. Ama Çin Seddi sadece en fazla 10 metre genişliğinde ve çevresiyle aynı renkte. Bu da onu bırakın aydan, uydudan izlerken bile çıplak gözle görmeyi imkansız hale getiriyor. Balık yanında yoğurt yenmez. Bilinenin aksine balık taze ise yoğurtla birlikte yenilmesinde sakınca yok. Zehirlenmenin sebebi yoğurt değil, balığın içinde bulunan histamin proteini. Bu madde yoğurtta da olduğundan birlikte yenildiğinde vücuttaki histamin miktarını arttırabiliyor ve alerjik durumu olan kişilerde kızarıklığa ya da kaşıntıya neden olabiliyor. Balığınızın tazeliğine güveniyorsanız yoğurtla birlikte tüketmenizin hiçbir sakıncası yok. Gökkuşağında 7 renk vardır. Gökkuşağındaki renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, çivit mavisi ve mor olarak bilinir. İşin aslı gökkuşağında kesintisiz bir renk spektrumu vardır. Ancak insanın renk algısı ortada bir kuşak serisi olduğu algısını yaratır. Kimi gökkuşaklarında ise insanın gözünün görebileceği 7'den fazla kuşak bulunur. Pisa Kulesi yamuk yapılmıştır. İtalyanların bu ünlü çan kulesi aslında dik olarak tasarlanmış. Fakat yapıldığı tarih olan 1173 yılından itibaren temeldeki yumuşak zemin sebebiyle güneye doğru kaymaya başlamış ve günümüzdeki halini almıştır. Kelebeklerin ömrü bir gündür. Bazı ergin kelebeklerin ömrü 1-2 aya kadar varabilir. Ömürlerinde birkaç mevsim yaşayabilirler. Kış uykusuna yatabilir veya daha sıcak bölgelere göç edebilirler. Vejeteryanlar asla hayvansal ürün tüketmezler. Vejeteryanlık bünyesinde birçok alt grubu barındıran bir tarzdır. Balık ve kümes hayvanları, yumurta ve mandıra ürünlerini tüketen vejeteryanların oluşturduğu gruplar da vardır. Balıkların hafızası birkaç saniyeliktir. Japon balığı en az 3 aylık bir hafızaya sahiptir. Bukalemunlar tehlikeyi hissettikleri anda kamuflaj amacıyla renk değiştirirler. Bukalemunların renk değiştirmesinin sebebi karşı cinsi etkileme ve vücut sıcaklığını ayarlama da olabilir. Çok şeker yiyen şeker hastası olur. Fazla şeker alımı ile diyabetli olma arasında herhangi bir ilişki yoktur. Brezilya'nın başkenti Rio de Janeiro'dur. Brezilya'nın başkenti Brasilia'dır. En büyük şehirleri olan São Paulo ve Rio de Janeiro ile karıştırılır.
Burası huştur, yolu yokuştur. Türküsündeki Huş, Muş'un bir ilçesidir. Huş, Yemen'in başkenti Sana ile Taiz kentleri arasında bulunan bir Türk kalesinin ismidir. C vitamini soğuk algınlığıyla savaşıyor. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir, soğuk algınlığını iyileştirmez. Ispanak insanı güçlendirir. Tıpkı Temel Reis gibi bu efsane ıspanağın demir açısından zengin olduğu gerçeğinden ileri gelir. Fakat tam bu noktada bir hata yapılıyor çünkü aslında ıspanakta sanıldığı kadar çok demir bulunmaz. Bu efsane bir el yazısı hatasından kaynaklanmaktadır. 1870'te bir doktor ondalık işaretini yanlış yere koyduğu için ıspanağı olduğundan 10 kat fazla demir içeriyor gibi göstermiş oldu. Einstein matematik dersinde başarısızdı. Bu hemen herkesin inandığı yanlış bir bilgidir. Kaynağı ise 1935 yılında yayımlanan bir makaleye dayanır. Matematik derslerinde başarısız olan pek çok öğrenci bu hikayeden cesaret alarak kendileri için bir umut olduğunu düşünseler de işin aslı Einstein henüz daha çok küçükken dehasını kanıtlamıştı. Yemek yanında su içilmez. Birçoğumuz yemek yerken su içmenin kilo aldıracağını düşünürüz. Ne kadar susasak da su içmeyi yemekten 1-2 saat sonrasına saklarız veya yemeğe başlamadan içeriz. Kulaktan dolma bu inancın tersine yemek sırasında su içmek kilo aldırmaz. Tam tersi iştahı yatıştırmaya yardımcı olur, yalnızca sindirim sorunu olanlar yemek sırasında su içmemeli. Alexander Graham Bell telefonu icat etti. Hepimiz Graham Bell'in telefonu icat ettiği ve ilk olarak sekreteri Watson'ı aradığı ile ilgili makaleyi duymuşsunuzdur. Fakat aslında çalışan ilk telefonu bundan 15 yıl önce Alman bir mucit olan Philipp Reis tarafından icat edilmişti. Reis Telefon ismini verdiği bu cihazı ilk olarak 1861'de sunmuştu. Reis Telefon müzik notalarını oldukça net olarak ancak insan sesini zayıf bir şekilde iletebiliyordu. İnsan sesinin tel üzerinde ilk iletimini Reis tarafından üretilen cihazla gerçekleştirildiği su götürmez bir gerçek. Ancak buna rağmen bütün övgüyü Graham Bell alıyor. Sushi çiğ balıktır. Sushi çiğ balık demek değildir ve tüm sushilerin içinde de çiğ balık bulunmaz. Japonların çiğ balık için kullandıkları terim sashimi'dir. Sushi terimi ise yemeğin içindeki pilavın ekşi bir sosla birlikte hazırlanması yöntemine gönderme yapar. Pilavda kullanılan malzemelerin arasında geleneksel olarak çiğ balık kullanılıyor olabilir. Ancak bu pilavda aynı zamanda pişirilmiş deniz ürünleri, balık yumurtası, yumurta veya çeşitli sebzeler de bulunur. Yosuna sarılmış sushi ve diğer malzemelerden oluşan yemekler ise sushi değil, makizushi olarak adlandırılır.
İlk ampul Thomas Edison tarafından icat edilmiştir. 1802 yılında Humphry Davy o güne kadar yapılmış en güçlü elektrik pilini yaptı. O yıl içinde ince bir platin tel içinden elektrik akımını geçiren ilk ampulü elde eden Davy bu şekilde modern ampulün atası olan bu cihazı geliştirdi. Davy platini seçmişti çünkü en yüksek sıcaklıkta eriyen metallerden biri olduğunu biliyordu. İlk ampul uzun süre dayanmadığı gibi çok parlak ışık da vermiyordu. Ancak 75 yıl sonra Edison'un ilk ticari olarak başarılı olan ampulü 1879'da üretmesinin önündeki zorlu ve engebeli yolun önünü açmıştı. Uçabilen ilk motorlu araç Wright kardeşler tarafından icat edildi. Uçak, motor ve ilk kelimeleri bir araya geldiğinde akla ilk olarak Wright kardeşler geliyor. Ancak 17 Aralık 1903'te Kitty Hawk'ta yaptıkları ünlü uçuştan 9 ay önce Yeni Zelandalı Richard Pearce 31 Mart 1903 tarihinde Wright kardeşlerin tasarımından çok daha öte bir tasarımla çift motor yerine tek motor kullanarak oldukça hafif bir uçağı havalandırmayı başarmıştı. Roma'yı Neron yakmıştır. Tarihçiler yangının Neron'un politik rakipleri tarafından çıkarıldığını ve daha sonra suçu onun üzerine attıklarını düşünmektedir. Aslında Neron bir kahraman sayılırdı. Yangını söndürmeye çalışmış, evsiz kalanlara yiyecek bulmuş ve şehrin yeniden tasarlanması için çalışmıştı.